Kuma dizisinin yeni bölümünde heyecan dorukta olacak. Ceylan artık abisinin katilini bulmak için çareyi Karan'dan yardım istemekte bulacak. Onun için bu adım kolay olmayacak çünkü geçmişten gelen kırgınlıklar hala zihinlerinde tazeliğini koruyor. Ancak Ceylan'ın intikam arzusu tüm gururunu bir kenara bırakmasına sebep olacak. Öte yandan Mehmet, yaşanan olayların gölgesinde Leyla ile yüzleşecek. Ona, kendisine en zor zamanlarında aslında Gonca'nın destek olduğunu anlatacak. Fakat Leyla, Mehmet'in sözlerine ilk başta inanmayacak ve kalbinde büyük bir şüpheyle dolaşacak. Ancak zamanla gerçeklerle yüzleşecek ve Gonca'nın gerçekten Mehmet'e yardım ettiğini öğrenecek. Bu durum Leyla için büyük bir hayal kırıklığı olacak. Çünkü Gonca'nın bu tavrı aralarındaki bağı derinden sarsacak ve Leyla Gonca'yı affetmekte oldukça zorlanacak. Diğer yanda Mustafa artık duygularını içinde tutamayacak. Onun Gonca'ya karşı olan hisleri gün yüzüne çıkmaya başlayacak. Küçük jestleriyle, bakışlarıyla ve tavırlarıyla sevgisini belli edecek. Mustafa'nın bu değişimi Gonca'nın hayatında yeni bir dönemin kapısını aralayacak. Ferit ise görevini büyük bir sır gibi saklamaya çalışsa da Gonca'nın meraklı ve dikkatli tavırları sayesinde gerçek çok uzun süre gizli kalmayacak. Yeni bölümlerde Gonca, Ferit'in aslında bir polis olduğunu öğrenecek. Bu sır hem Ferit'in hem de Gonca'nın hayatını bambaşka bir noktaya taşıyacak. Bütün bunların yanı sıra Sema'nın planları da devreye girecek. Emir'le yaptığı konuşmada Ceylan'ın Karan'ı vurduğunu dile getirecek. Sema, bu durumu kendi lehine çevirmek için bir fırsata dönüştürmeye çalışacak ve Ceylan'ı hapse göndermek için elinden geleni yapacak. Bu hamle dizide dengeleri alt üst edecek ve yeni bölümde tansiyonu zirveye çıkaracak. Tüm bu gelişmelerle birlikte dizide karakterler arasında büyük yüzleşmeler, kırılmalar ve sürprizler yaşanacak. İzleyiciler hem duygusal hem de gerilim dolu sahnelere şahit olacak. Analiz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.